Çok da kimse konuşmuyor artık İsmail.
Hep söverlerdi. Herhalde sövmeden liyakat yiyen.
<laughs>
Moruk.
Sol üstümüzde bir grup var.
Adam
Tam üstümüze geliyor.
gördüm.
Sağımızda var, sağımızda.
Sağımızda da var. Abi yakın hepimiz bir yere atlama. Nereye alacağız?
En arka evleri alıyorum beşli.
Tamam oraya git aynen. Soldakiler kayboldu görünmüyor. Sağ, sağdakiler alttaki hangarı alıyorlar burayı.
Sağdakiler gözüküyor.
Enemies ahead.
Üstteler üstte. Onlar da onlara doğru gidiyor.
Tamam onlar onlara doğru daldı. Biz bu beşli evi alak.
En diptekini alıyorum. Haini bu başka yere atladı. Öbür tarafa gitti biraz. Şimdi onun çıkacak. Uzi kullanıyor. Otto ceza vurdu birini. Ahmet'e vurmuş.
Bizi çektiler direkt.
Tepe yaparsak belki alırız ya. Ben şuradan tepeye çıkıyorum çukurdan.
Olur. Kır, kır, kırmızı hangar da olabilir.
Yanlış da kırmızı hangara doğru.
Hain gidiyor aman akı.
Hain oynuyor ya. Niye geri atmam bunu? Otto ceza yıldırımı da vurdu. Uzi'yle herkesi vuruyor ha.
Şeydeler la bu taraftalar.
Enemies ahead.
Otto Angaralı.
R birler mi lan bunlar? Buradan bir otomatik silah çek. İyiydi. Bizim kim bomba attı la onlara?
Allah'ım düşme. M dört burada Mustafa abi.
I got supplies.
Geliyor.
I got supplies.
Hala M dört bulamadık amına koyayım.
Lazerin yoksa lazer burada.
I got supplies.
Lazerim var.
Nerede İsmail adamlar?
Moruk bu taraftan da sıkan var.
Enemies ahead.
Aa buradan da sıkan var.
Enemies ahead.
Aa buranın arkasında biri.
Enemies ahead.
Taşa gitti. Win var, adam gibi şey yok ki. Mustafa abi burada biraz beş elli altı var.
I got supplies.
Buradan bakıyorum aşağıda. Taşın orada, burada atladı.
Enemies ahead.
Win, şuradan bir şeyler alayım geliyorum.
Gördüm adamı. Yedi bir tane. Kafaya çakamadım ilk.
Mustafa abi uzun burada.
I got supplies.
İçeride A M iki yüz kırk dokuz var, mermilerini alabilirsin yukarıda.
Çıkar oğlum kafayı. Tek bir kişi gibi görünüyor lan. Birbirlerini vurup
Yok lan, iki kişilerdi. Burada var beş elli altı.
I got supplies.
Burada var.
I got supplies. Enemies ahead.
bizim elemanı sikecek o. Nereden attı orospu çocuğu? Bir daha bak oradan.
Neresi?
Bura.
Enemies ahead.
Bizimki sikti hain amına.
Birini vurdu. İki ya da üç kişi. Onlar.
Bir tane denedi.
Nereden?
Şuradan denedi bana.
Enemies ahead.
Köşeden dardan baktı.
Şahin dikkat et. Göstermiyor. Piç çıktı gitti oradan herhalde.
Ha, birini daha düşüreceğim.
Tamam.
Şuradaydı, düşürdüm.
Marked a location.
Göremiyorum.
Oraya sis attı biri.
Tamam.
Nereden attı?
Göremiyorum kimseyi.
At pazarından attı sanki.
At pazarında adam vardı zaten de.
Bitirdi mi lan?
O, o adam bitirdi herhalde.
Dört kişi de olabilirler bunlar ha. İkisi mi bitti?
İkisi bitti. O sisi atan bizim eleman oradaymış. Adamı bitirmek için gitti herhalde. Neyse çıkak olmadı geriye. Alana doğru. Gözüm puslaştı amına koyayım, ışığı kapattım onu. Ha çıkak Mustafa abi şey yap.
Ne oldu? Lavuk orada açıkta durdu. Bitti mi?
Herhalde ses yok. Yukarı evlere bakak bir diyeceğim. Alan ters. Araba var mı? Lambo var kendine. Ben alana doğru koşuyorum.
Mira da vardı, onu alayım.
Git babam git.
Marked a location.
Aa,
Marked a location.
Bakak diye silahlar. Kar var burada.
I got supplies.
Alacağım Mustafa abi.
Yok.
Var mı kar?
Yok kar, karım yok. Hadi gidelim.
Bir dakika. Aldı abi o.
Ne oldu?
Kaldı sıkıştı.
Araya sıkıştı.
Şu hangara gidelim, o tarafta araba vardır. Köşede oluyor bir tane. Arkamda mı doğdu lan?
Daha gel sen çıkmaz mı?
Olmaz, burada vardır ya araba hangarın önünde.
Çıkartacağım, inat ettim.
Bir bomba çakalım şuna. M dört var hangarda.
Dikey varmış lan bunda. Aldınız mı?
Ben almadım. Varsa al bana kanki. Bakmadım ben fazlaysa.
Aldım.
Tamam.
Tam tam çantayı doldurdu onu da alınca. Çantanın seviyesi yükseldikçe değişiyor lan İsmail.
Bakıyorum.
Küçülüyor böyle. Küçük kare olmuş.
Tabii.
Şurada araba var da çok uzak.
Hmm,
Şurada.
Marked a location.
O, hmm, koşsak mı koşmasak.
O tarafa doğru gidecek zaten.
He. Buggy var önümüzde Mustafa abi. Onu alak gidek aşağı doğru. Tansiyonum düştü herhalde benim ya.
Hı?
Bulanık görüyorum amına koyayım. Monitöre bakıyorum.
O göz tansiyonudur lan.
O var bende kanki ya zaten. Tekstilde çalışan insanın çoğunda çıkıyor.
Çik- çikolata yiyeceğim.
Sürekli iğneye bak.
Magnezyum eksikliği vardır.
Ne çikolata oğlum, bir çikolata olmuş beş lira amına koyayım. En dandik.
beş liraya çikolata mı var lan göt? <laughs>
En dandik oğlum.
O gofret oğlum, çikolata değil amına koyayım.
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Normal çikolatalı gofretten, çokonattan bahsediyorum beş liraya. Geçen aldım on iki lira, on dört lira. Hainler. İbo'yu gördünüz.
Araba var sende de.
Mustafa abi basmış gidiyor hain İbo'nun peşinde. Geliyor hain seni almaya. Aa dörtlü var abi, şunu alak aslında. Onu almıyorum.
Yok, buggy lazım olur bize. Hadi gidelim.
Gidelim.
Oha.
İso gel lan vereyim şeyini.
Geliyor.
dört x var burada da. M dördün yanına bıraktım.
I got supplies.
Uzun var en şeyde çatıda.
Hadi gidelim.
Oğlum adam ben adam ben nasıl göreceğim amına koyayım ya?
Niye?
Nasıl görüyorum amına koyayım?
Mustafa abi şunun gözüne ver.
Hani göz böyle olur ya, böyle kamaşır uzağa baktım mı deniz şey sıcak yola baktı mı dalgalanıyor ya.
Hmm, sıcak olunca olur.
He öyle dalgalanıyor amına koyayım. Işığı kapattım fayda etmedi amına.
Dalga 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 dalgalanıyorum.
Dalgalanıyorum.
Bir susun lan.
Mustafa abinin neşe yok amına koyayım. Neşe kalmadı ki adamın.
Ya götten sikmişler ya.
Araya almış.
Bendeki sıkıntıları bilseniz.
Ne sıkıntım var lan?
Çok özel değilse paylaşabilirsin abi.
Ne sıkıntım var oğlum? He?
Hani çok özel değilse.
Vallahi benim yerimde olsanız ya katil olursunuz ya intihar edersiniz.
yüzde yüz Özmen sıkıntı yapıyordur anasını satayım.
Oyun bitsin anlatırım biraz.
İsmail çözdü hemen.
Aynen abi zaten sıkıntı Özmen'dir abi. Tamam bitsin hep konuşuruz. Ne oluyor lan? He.
Sağ hangara geçek.
Oğlum uçarken bindim var ya.
Aa, havada bindim lan. Ben de aşağı gidiyorum. Bu hangarda bir şeyler var ama yelek mi gördüm, bana mı öyle geldi? Benim kask yelek çantam yok lan.
Benimki hepsi full. Birazdan patlatırlar zaten. Altı isteyen var mı? Burada altı var.
I got supplies.
Karada M dört var, bende altı var.
M dört var.
altıyı al Mustafa abi.
Yok.
yedi var, yedi vereyim. yedi x.
yedi x'in de çıkma. Adam geldi bak scope'u almaya herhalde işaret attım ya.
Adam kalmadı lan.
on beş on dört kişi var. R birler falan vardı. Abi ta kırk tarafında fişekler.
Hangara gidelim hadi.
Geldim. Hain bu ha. Ulan benim istediğim kaskı bulmuş. Hain bu. Nebula'nın kaskını çıkarmış. Yerde M dört var. üç seviye çanta var.
I got supplies.
Çantayı alırım, benim yok.
Aldım ben.
Aldın mı Mustafa abi?
Hmm.
Hain. Hain Türk.
İbo'yla da takılmadı biraz. Aa burada da var Şahin.
Marked a location.
Geldim.
sekiz isteyen var mı sekiz?
Bende var abi.
Bende kar var.
Aa burada Şahin.
Lazım değilse alırım.
Yukarıda.
Marked a location. I got supplies.
Astı.
Hmm.
Üstten mi gelirler aşağıdan mı? Alan nasıl? Ulo aşağıda gelir. El Hazard olabilir o.
Burada M dört yüz on beş var.
Biraz şuradan aşağı bakalım. Araba gelebilir.
Oo, drop burada lan.
Burada.
Enemies ahead. Marked an airdrop.
Biraz yaklaşak o tarafa. Alanı o tarafa atak. Bir uçak daha görüyorum.
Arabayı alayım geleyim.
Uçak karşıya atacak ha aşağıya. Adamı da al. Sus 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 sus.
Solda drop var. Yeni düşüyor.
Sağdakine bir gidelim bakalım ne var onda.
Tam ortadayız.
Bize attı abi.
Avcı kanka. Avuk var ha. Avuğu alacaksan al İsmail.
Bize attı. Avuk mu var?
Watch out!
Alın. M dört bırakacağım.
Ha arkaya attı lan alanı. Ne yapacağız?
Alana gideceğiz.
Benzin bitti lan.
Ay amına koyayım, bakmadın mı?
Uuu kastı of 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 of.
Aşağı yola bakıyorum. Ananı götünden sikim çıkmadı.
Çapraz çık kanki. Şurada ev gibi bir yerler var.
Bu s-
Şuradan alalım şurayı.
İsmail bu tarafta drop düştü daha yeni ha. Ha şurada.
Burada ev var.
Marked a location.
Alabiliriz.
Çek atmışlar lan, buradalar.
Kaç kişi var? sekiz mi?
Gel işte gel.
A M R var.
altı bırakıyorum buraya.
I got supplies.
Fazla içeceği olan var mı ya?
dört tane var. Al ikisini vereyim.
Bir tane bırak, bir tane bırak, bir tane.
Tam yok iki tane.
Bir tane de var şimdi fullesin.
Ha ikisini verdim.
Şimdi çatışacağız. Basma olasılığımız çok düşük.
Oha.
Bunlar aşağıdan gelecekler ha. Güzel kasıyor şu an. Geri
Şunun
Oo.
Marked a location.
arkasında araba var kırmızı.
tamam.
Baktan gözüküyor.
Watch out!
Çok kasıyor ya.
Ben geri çık.
Adam işaret attı gördünüz.
Evet.
Araba var orada.
Bakıyorum da görmüyorum adam. Motor mu?
Kaç kişi var? yedi mi?
Ara, araba var orada.
Hmm. Adam vuramadık da amına koyayım.
Dörtlü lamba mı o? Ne bir şey o pembe.
Oyun sekme lan.
E bize attı gene drop'u.
Daha, daha. Nerede oğlum bu millet? Şimdi bize gelmeleri lazım. Alan göt kadarı kaldı kardeş. Şahin tepeye scope açtım kastı.
Oo çok kastı.
Evet, D V tarafı. Aa buradalar, burada
Drop'tan kask yelek alın.
Enemies ahead!
burada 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 burada. Bana eğim alıyor ipne.
I'm knocked down!
Mustafa abiye doğru bir sürü sis attım.
Sürün Mustafa abi. Sürün sürün sürün. Görüyor mu orada?
Aşağı doğru gidersen görüyorsun.
Tamam kal öyle. Birini aldım, adamını kaldıracak zaten.
Alan bu tarafa doğru attı.
Ananı sikeyim, ters attı.
Kaskımı almış lan.
Hayır.
Buggy'e mi bindi la onlar? Abi sisleyin her tarafı.
I'm knocked down.
Oğlum sprey atıyor lan.
Ananın amı sen nasıl atıyorsun oradan sprey?
Help!
Aha arkada geldi.
Marked a location.
Nerede?
Moruk.
İşaret.
Oy. Bir sis daha atmam lazım önüme.
Şurada. Mustafa abiye bir sürü attım siz.
I'm knocked down.
Oha yine vurdu. Orospu çocuğu.
Marked a location.
Geriye doğru çıksam.
Marked a location.
Oğlum nasıl görüyor bu orospu çocuğu? Darla Şahin darla.
Ananı sikim oraya vurdum, oraya vurdu beni. Uuu enerjim kalmadı.
Tamam. Beni alın şurada Mustafa abi. Karşı taraf
Arada kaldık ya. Bir tarafa almamız lazım kanki. Alan dışındakileri alalım.
Marked a location.
Buradan avu al istersen İsmail.
avuk var bende de.
Kask var. Mustafa abi gel kaskını buradan al drop'tan.
Sağa dikkat. Sağdan bakıyorum. Mustafa abi çıkma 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 çıkma.
Başka bir yer geldi. Sıkıyor. Nereye sıkıyor? Basacağım onları ya mecbur.
Nerede bu millet amına koyayım?
Siz şey yapın. Ben bunları oynamazsam vurucu, vur, arada kalacağız kanki.
Geliyorum yukarıdayım. O arkadakiler alana girmeye çalışacak da bekliyorlar atmasını.
Araba. Sağdan ses geldi.
Tamam.
I'm knocked down.
Oy.
E burada da var.
Koşuyorum amına koyayım.
Bana geldiler.
Gel. Gider ayak vuracağım onu. Eve atmam lazım.
Birini düşürdüm.
Mustafa abi bomba atmamız lazım. Bir dakika tutun bakayım.
Gittiler bunlar. Bir tane kaldı.
Arkandayım. Mustafa abi.
Bir tane adam kaldı. Nerede?
Ayrı oynuyor herhalde bunlardan.
Bir tane adam.
Ondan kask yelek bir şeylek bir şey ondan. A M R var la bunda.
O saatten sonra amerelik şey yok da.
Bir kişi var.
Yakın oynayalım da.
Tamam. Kulübede olmasın lan şurada.
Göt göte her yere bakalım.
Ee,
Kim düşerse öbürü ateş eder.
aynen öyle. Adam vurmadım amına koyayım da.
Kanki istersen şey yap. Kaskeliğe at. Komandoyu tamamlarsın herhalde.
Allah Allah.
Gerek yok ya, düşeceksin amına koyayım.
Attım amına koyayım. Tek kask gerek. Bir tane mi istiyor ya?
Kaskelek çanta da olmayacak herhalde. Öyle miydi Mustafa abi?
Ya kask ya çanta ya yelek. Üçünden biri.
Çantaya atalım.
Şundan biri mi hepsi mi?
Yok, üçünden biri. Hepsini is- olur mu öyle amına koyayım?
Nerede bu ya?
Alan geliyor. Oğlum arkamızda olmuyor lan bu.
Kastı.
Sağım temiz. Ön tarafta bence bu Şahin. seksen tarafında da olabilir. A- alt kulübede de olabilir.
Awesome.
Ya o da olabilir. Alt kulübü alan yiyecek. Alan yiyince belli olur.
Değil.
Ön- önümüze attı lan.
Bizde alan hala da. Nerede bu ipne ya?
Bir bomba atayım. Ağaç dibine.
Bir tane bu önüme attım. Bu önümde yüzde yüz.
Yukarı çıkalım bakalım.
Help!
Bunda hiç canı yok. Hiç canı yok.
Marked a location.
Gitti. Şerefsize bak lan. <laughs>
Sağ, sağdan çıkacaktım onu.